Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Teşrik tekbirleri Hanefi mezhebine göre e, Kurban Bayramı'nın Arefe günü sabah namazından başlayıp Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazı da dahil ikindi namazına kadar yirmi üç vakit farz namazların hemen akabine getirilmesi vacip olan tekbirlerdir. Hanefi mezhebinde bu tekbirlerle farz namazla mükellef olan her bir birey sorumludur. İster cemaatle kılınsın, ister münferit kılınsın, ister şehirde kılınsın, ister seferdeyken kılınsın, ister kadın kılsın, ister erkek kılsın fark etmez. Namazla mükellef olan her bir bireyin bu tekbirleri farz namazın hemen akabine namazın dışında başka bir eylem yapmaksızın getirmesi vaciptir. Ve bu dediğimiz gibi de zikir namazın peşine hemen okunması gerekir. Şayet namazın peşine, yani selamdan sonrasına namaza mugayir olan herhangi bir şey yapılacak olur ise konuşma, mescitten çıkma veya yeme içme gibi, yani bir süre geçecek olur ise, yani bırakın bir saat iki saat vakit geçmeyi, bu şekilde bir vakit geçecek olur ise artık bu tekbirlerin mahalli kaçtığından dolayı bu tekbirlerin kaza edilmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Bu unutan kişi bu yönüyle bunu yaptığından dolayı tövbe istiğfar edecektir. Çünkü mahalli farz namazın hemen akabine. Namaza mugayir herhangi bir eylem yapmaksızın direkt orada bunların okunması gerekecektir. Burada e, kardeşlerimiz e, hani çoğunluğu, insanların çoğunluğu bu kurbanda meşgaleden, koşturmadan dolayı, unuttuğundan dolayı onlara Allah Resulü'nün sünneti olan hatırlatmak için bir şiar olarak, alamet olarak ip takmaları, ip parmaklarını ip bağlamalarını tavsiye ederiz. En azından orada alem olarak onu namaz içerisinde, namaz dışında insan görecek olursa tek, teşrik tekbirleri o günün yoğunluğunda, koşturmasında insanlar tarafından unutulmaz. Tavsiye olarak da bunun yapılması güzeldir, doğru olur. En azından hatırlatıcı bir etken olur. Çünkü insanların çoğunu unutuyordur ve unuttuğu zaman da bunun da kazası yoktur. Tek çözüm vardır, tövbe istiğfar edilmesidir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.